17 Aralık 2013 sabahı Türkiye büyük yolsuzluk operasyonu haberiyle uyanır. Şaibeli hükümetin başı Erdoğan Ankara'da. Oğlu Bilal İstanbul'dadır. Operasyonu öğrenen şaibenin başı apar topar oğlunu arar. Telaşın nedeni aile fertlerinin evlerinde saklanan yüzlerce milyon dolar ve avronun evlerden bir an önce çıkarılmasıdır. İlk arama 17 Aralık 2013 sabah saat 08:02. Oğlum uyan, operasyon var. Evleri temizle. Sen ne diyorsun? Evet bu. İnşallah bir şeyler, operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrat, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şey, Muhammed'in oğlu falan. Şimdi bunları falan şu anda al evlerinde arama öğretmeni olmaya da yapmışlar. Bu güzel söz var mı? Diyorum ki bu Muammer bin oğlu, Zafer evet. oğlu, Erdoğan'ın oğlu, evet. Erdoğan'ın yanında Ali Ağa oğlu, gibi filan on sekiz kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyiyle şu anda evlerinde arama yaptılar filan falan. Evet. Tamam Tamam. Şimdi görür e, ki senin elinde ne var ne yok, e, sen bunu ödüyorum çıkarsın. Ben de... Tamam mı? Yok. Ben de ne olabilir baba senin para var arkasında? Onu diyorum işte. <laughs> ondan sonra ben işini işi gönderiyorum kardeşine tamam mı? Kimi gönderiyorsun? Kardeşini gönderiyorum diyorum. He tamam. He ondan sonra aynı şekilde bu bilgiler onda var tamam biz de abimle konuş. Evet. Onda aynı bir şey yok. Orada onu şey yapın. Biz diğer de amcamla konuş. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Ben işten de konuş. O da. E ne yapalım Ondan... bunları baba? Nereye koyalım? Ya benim de yerli buralara şey yapmıştı ben de. Evet. O evet o da, da var. Onu şöyle vermişti. Ya şimdi yarın dedim. Tamam. Amcam da. Tamam. Ziyan işten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. Tamam. Bırak abi ne hemen, bırak şey yap. Tamam, tamam Tamam. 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 Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o? Ya yapamam sen ne şey dışı yap. Sizinkileri düşün aranızda enişten yok lan. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen tamam. bir şey yapayım. İltibat tamam. bir şey kadar, saat 10'a kadar. Ben çünkü 17 diyeceğim. Tamam. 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 Hadi. Tamam. İltibat Tamam, bir tamam İkinci arama. 17 Aralık 2013. Öğleden hemen önce. Saat 11.17. Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. selam. Şey, Şimdi şeyle, Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim, Berat, amcam beraber. Hı. Ondan sonra bir şeyler düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. öbürü de şey bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını al sen, sen de dursun. Projeler için oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapın da. Tamam hocam. Sümeyye geldi mi? Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanında. Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah. Yani şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka Sıfır. bir şey var mı? Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah. Üçüncü arama. 17 Aralık 2013 Öğleden sonra Saat 15.39 Bir kısmını hallettik Kalanı karanlıkta halledeceğiz Sana yer verdiğim görüntüler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz Bir kısmını hallettik Berat'la ilgili olan kısmını hallettik Şimdi Mehmet Gür ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey, Sümeyye'nin altı. Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan. Her, iki mi? Efendim? Her iki tarafı halletti mi? Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de dedi. Evet. Yani iki, ikisinde ikisini de dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Dördüncü arama. 17 Aralık 2013. Gece saat 23.15. Henüz temedik, 30 milyon avro daha var. Şimdi oğlum şey için aradım. Ee, büyük ölçüde şey yaptık. Ee, siz ne aldınız oğlum filmi? Ne oldu ben sen abi. Yani gizli adam aranın. Şey şimdi. <laughs> bir kötülü derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz <laughs> hocam şöyle ki e, bir 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık eritemedik henüz. E, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o fıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de Şehrizar'dan daire alabiliriz diyor. Ha, nasıl oluyorsunuz? Hayır. Babacım. Sümeyye yanında mısın? Yanında. Söyleyeyim mi? Ha, yok. Bir ses karıştı da olmuş. Aha. Yani 25 milyon dolar çalağı aktarıp geri kalan kısımla da Şehrizar'dan daire alabiliriz. Neyse nasıl iş şey yapıyorsanız yapın yapın. Öyle mi yapalım? E, tamam yapın yapın. Ya tamamen sıfır mı kalsın? Baba yavrusu senin evinde biraz sonra kalsın mı? Kasım olmaz zaten bir şey, şey öbür tarafı nöbetli şey yapsaydın onu da oraya. Ya verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya atarsaydın sonra şey yapardık. Yani şimdilik bu kadar verebildik o da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. Eee... Tunç, Tunç abiye verdik. Ondan sonra. E, Tunç abiye e tamamlattı mı? Üstüne bakar mısın? Nereye baba? Ya sormuşlar 10 milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Biz de bu kadar şeyleri konuşmuşuz. Böyle de olsa konuşma. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz, biz, ben şimdi boğazım gelemiyorum. Tamam mı? Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam biz hallediyoruz tamam. herhalde. Beşinci arama. 18 Aralık 2013. Ertesi sabah. Saat 10.58. Tamamen sıfırlandı mı? Açık konuşma. Herhangi bir yer ki herhangi bir şey var mı yok mu Yani herhangi bir şey yok. Şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı nasıl diyeyim. İşte ben de bir bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir borcumuz vardı bir milyon lira. ...ona vereceğim, üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya çok konuşma, açık konuşma diyorum sen. Konuşmayayım mı? Konuşma. Tamam. Tamam hocam. Tamam. Tamam. Ben yani... E, ...şeyin... ...salandığı vesaire neler olursa olsun hiçbir şeyi... ...üzerine, tutma yani ilerine gönder. İlerine göndersin. Tamam hocam. Şey, e, ama... Güncel olarak herhalde takip altındayız yani acaba Hı? koruma ekibinden mi? yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyoruz yani telefon ediyoruz. Bunları i̇şte daha ama koruma ekibim yapıyor kim daha ediyor hocam? Onu bilmiyorsunuz. Ama görüntülü bunu... de takip ediyorlarmış. Evet doğru <laughs> diyorlar Şimdi işte İstanbul'da bu internetle olan şeyler şu anda şey yaptık.